Sevgili A'dan Z'ye Astroloji kanalı takipçilerim, sizlerle ilk kısa videomuzu paylaşıyoruz. Bu videomuz biraz ön izleme şeklinde olacak. Özellikle Temmuz ayı biliyorsunuz bitmek üzere, Ağustos ayı da başlamak üzere ve bugünlerde biliyorsunuz gökyüzüne yeni enerjiler dahil oluyor olacak. Bu enerjiler arkadaşlar öncelikle önemli olanlarını çok kısa bu videoda paylaşacağım. dokuz Ağustos tarihinde Lilith Mars kavuşumu arkadaşlar önemli. Özellikle ilişkiler anlamında bu süreç arkadaşlar bizi zorlayabilir. Onun detaylarını videomuzda paylaşacağız. Bunun yanı sıra arkadaşlar üç Ağustos tarihinde Kova burcunda bir dolunay yaşanacak. Bu dolunay Uranüsyen bir dolunay. Onun detaylarını da birkaç güne kadar videomuzda paylaşıyor olacağız. Şimdilik ben arkadaşlar videoyu tamamlıyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Biliyorsunuz suyun, toprağın, yeşilin iyi gelmeyeceği hiçbir şey yoktur. Şu anda size iyi gelecek bir videoyla baş başa bırakıyorum. Hepinize sevgilerimi iletiyorum.